Merhaba değerli izleyicilerim. Fadime Türkmen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Lezzeti bol bir tarifle geldim arkadaşlar. Hem sütlü hem de şerbetli tatlı sevenler için her ikisini de bu tarifte bulabilirsiniz. Bu tarifi kaçırmayın diyorum. Hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Öncelikli olarak tatlımızın karamelini yaparak başlıyoruz. 2 su bardağı şekerimizi tavaya koyalım. Arkadaşlar kalın tabanlı olursa tavamız çok daha güzel olur. Kısık ateşte şekerimizi eritiyoruz. Şeker kenarlarından eriyene kadar ellemeden, daha sonra da tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Şeker karamelize olurken dikkat edilmesi gereken ateşin ayarı. Çok harlı olursa şekerimiz yanar ve şekerimiz acı olacaktır. Hafif sarı hale gelince suyunu ilave edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızıl bir renk aldığında suyunu ilave edebiliriz. 2,5 su bardağı suyunu da ekleyelim. Suyu kattığımızda şeker sertleşip katılaşacaktır ama merak etmeyin, şeker 1-2 dakika içinde eriyecektir. Tekrar eriyene kadar kaynatalım. Gördüğünüz gibi 1-2 dakika içinde hiçbir şekilde sertleşme, katılaşma kalmadı. Hepsi eridi şekerin. Artık altını kapatıyoruz. Şerbetimizi sıcak sıcak etimeklerin üzerine dökeceğiz. Dikdörtgen bir borcamın içerisine etimekleri diziyorum. Üzerine karamel şerbetimizi döküyoruz. Şerbetimizi hiç kuru yer kalmayacak şekilde, her yerine gelecek şekilde dökelim. Şimdi arkadaşlar kremamızı yapmaya, hazırlamaya geçelim. Uygun bir tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası kullandım arkadaşlar. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı da un ekliyorum. 1 çay bardağı da şeker ekleyip karıştıralım.
Üzerine 1 litre sütü ekleyip karıştırmaya devam edelim. Çok güzel bir şekilde karıştıralım. Topacıklar kalmasın. Üzerine 1 adet yumurta sarısı da ekleyip kremamız koyulaşana kadar orta ateşte pişirelim. Lezzeti bol bir tarif oldu arkadaşlar. Yaz, kış yapmaktan keyif alacağınız bir tarif. Yumuşacık, ipeksi kremasıyla arkadaşlar bu tatlı favoriniz olacak. Şimdi ateşimizin altını kapatalım. Bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı da tereyağımızı ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Artık arkadaşlar son olarak da bir paket toz krem şantiyi ekleyip güzelce karıştıralım. Dilerseniz mikserle de karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir krem oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten favoriniz olacak. Kremamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, yumuşacık, ipeksi bir krema oldu. Hazırlamış olduğumuz kremayı etimeklerin üzerine dökelim. Güzelce yayalım kremamızı. Sizler de tarifimi ilk fırsatta mutlaka denersiniz. Sizler de denediğinizde eminim ki çok çok beğeneceksiniz.
Güzelce spatulamla düzelttim. Artık buzdolabına gönderebiliriz. En az 2 saat boyunca buzdolabında bekletelim. 2 saatin sonunda üzerine Hindistan cevizi serpelim. Arkadaşlar dilimleyip servis, dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Sizin hayal gücünüze kalmış, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir tatlı oldu. Hem şerbetli hem de sütlü bir tatlı. Bence favori tarifiniz olacak. Lezzeti lezzetli ve pratik bir tatlı oldu arkadaşlar. Biraz kalorisi yüksek bir lezzet ama tadı da efsane gerçekten. Tarifimi beğenip kaydetmeyi unutmayın lütfen. Herkesin bildiği, birçoğunuzun da mutlaka yapmıştır birçoğunuz bu tarifi. Bir de bu tarifle deneyin bakalım, benim tarifimle aradaki farkı göreceksiniz mutlaka. Tarifimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler videomun son halini izlerken ben de vedamı yapayım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeye, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak için çağrı zilini açabilirsiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.